Açlık. Minimax ve Remzi, Süper Köftenin Peşinde. Bölüm adı Kıyamet Köftesi. Tür, komedi, macera, dostluk. Karakterler. Minimax, mavi tüylü, hiperaktif, iyimser, enerjisi tükenmez bir kuş. Sürekli yeni icatlar ve süper fikirlerle gelir. Ancak bu fikirler genellikle ters teper. Amacı dünyayı, en azından Remzi'nin dünyasını daha eğlenceli hale getirmektir. Remzi, sakin, mantıklı, biraz tembel ve Minimax'in heyecanına genellikle ayak uydurmakta zorlanan sevimli bir kedi. En sevdiği şey rahat koltuğunda uyumak ve köftesini yemektir. Minimax'in projeleri onu hep huzursuz eder. Darn bu, Karmir, kötü karakter. Şehirdeki tüm lezzeti çalmaya çalışan sinir bozucu ama aynı zamanda komik bir köstebek. Laboratuvarı yerin altındadır. Sahne one yer. Remzi'nin rahat, biraz dağınık oturma odası. Zaman, öğlen sonrası. Sahne açılır. Remzi, koltuğunda kıvrılmış, mırıldanarak derin bir uykudadır. Yanında sevdiği köftelerden bir tabak durmaktadır. Sadece one köfte kalmıştır. Mini Max, kanatlarında patenlerle odanın içinde hararetle tur atmaktadır. Önünde bir sürü karalama ve çizimle dolu bir not defteri uçmaktadır. Mini Max, hızlı ve heyecanlı bir şekilde. "Remzi, Remzi, uyan! Bu seferki fikir kesinlikle Nobel ödülünü hak ediyor. Hayal et. Dünyanın ilk süper güçlü, süper lezzetli, süper, süper köftesi. Adını süper köfte koyacağım." Remzi, gözlerini bile açmadan uykulu bir sesle, "Köfte. Zaten köfteler süper Max. Hele şu uyurken yenenler." Uykuya dalar. Mini Max. "Hayır, hayır, hayır. Sıradan bir köfte değil. İçine biraz güçlendirilmiş vitamin karışımı mı, biraz enerji tozu ve biraz da kıvamını artsın diye yapıştırıcı ekleyeceğim." Minimax kanatlarıyla Remzi'nin son köftesini kapar ve hızla mutfağa doğru uçar. Remzi gözlerini ani bir panikle açar. "Hey, o benim öğle yemeğimdi. Max, yapma. Yapıştırıcı dedin." Remzi tembel tembel koltuğundan kalkar ve endişeyle mutfağa yönelir. Minimax ve o. Mutfaktan gelen patırtı, cızırtı ve mini bir patlama sesi. İşte oldu. Mükemmel. Süper köfte hazır.
Mini Max, dumanlar tüten mutfaktan çıkar. Kanatlarında parıldayan, garip bir turuncu ışık yayan bir köfte vardır. Mini Max, gördün mü? Gördün mü? İnanılmaz değil mi? Remzi, burnunu kıvırarak, daha çok yanmış lastik gibi kokuyor. Ve benim güzel tencereme ne oldu? Mini Max, küçük detaylar. Şimdi ilk ısırığı sen almalısın, en iyi arkadaşım olduğun için. Mini Max, süper köfteyi Remzi'ye doğru iter. Tam Remzi ısıracakken, şak! Yerden bir vantuzatör çıkar ve süper köfteyi yerden gönderen bir boruya çekip kaçırır. Remzi, şaşkın. Ben mi yedim? Mini Max, öfkeyle. Hayır, biri bizim süper icadımızı çaldı. Bu kabul edilemez. Mini Max hemen Süper Köfte Dedektifi 3000 Inches adını verdiği bir çift dürbün ve bir parça ipten oluşan bir alet icat eder. Mini Max, iz sürücüm çalışıyor. Köftenin enerjisi yerin altına gidiyor. Doktor Karmir'den başkası olamaz. Remzi, içini çekerek. Ah hayır, o sinir bozucu köstebek yine mi? Ben sadece uyumak istiyordum. Mini Max uyumak mı? Remzi, dünyanın ilk süper köftesi çalındı. Kim bilir onunla ne kötü planlar yapıyordur. Belki de tüm şehrin köftelerini çalmak için kullanacak. Bu bir macera zamanı. Mini Max, Remzi'yi kolundan tutar ve peşinden sürükler. Remzi, protesto ederken, ama ben ayakkabılarımı bile giymedim.